Salam, Watchlearn kanalimya gadirli izarlaylari, kanalimize hov geldiyiz. Ru. Sel, bari ajda baktay Oktay P M G mebur etmerin. Tehli vikmejiklikler. Menia hasabatimda. Dovam etmezden ozal kanalyma azilmagi, habarnamaları ijaledirmegi. Ve halamak, damesini attan yıkarma. N S B R A. Amur Kseliya sevgi durmay. Tezeliklere gadip geldi. Akressay aktrisa aymak yanda olday okta bilen akin pursatları invedelledi. Ekibariye bakta baradaki tezcirleri bolsa. Cence dinsinde vedel değeretti. Amurya. Bari oldayayım Oktay Ogandigi in vogapkır ilige ekmge mebur etmerin sezleri. Sosyal ulgamlarda da, akin adamlarda da uli giziklanma değeretti. Müelim Bolay Ali, Murksel ve Barya bakta. Rojata irlen romantikayn saklapdirlar ve olari gatnayklaray uzak vaklap. Yizigiderli se zabay boluptir. Alelede bolsa, garatilmadik aktada arilyan raal. Arilyandan sojo aryeri ollara gittiler. Barya durmayni bir ere vemnemge sinanya mahali. Amurya oktadan itmegi hemmeler in T Z bir sahipa boldu. Alelede bolsa, gemiyatki sevgine kelegesi. Kepilen T Z gatnayklara P S gel berip biler. Bin evakt biri Murya Oktay Ogan videoları geren baryoya emosyonal tolgun yaygı. Emma Murksel bu miyayamyalara berk vogap verdi ve Z durmayni dovam ettirdigini A T D. Akressay aktrisa yahsi durmunayna golan islendik P S gel ilgi ret etti ve Men Z olumu asadım. Sevgilim Oktadan hojal. Oni pemek ve onu bilen vakt ge irmek dise tebi gizat. Munu in hikime, i bolmanda aki adamin bilen vogap vermeli deyle. Barya bilen gemicimiz indi gemiya ildi ve sabirsizlik bilen gararin didi. Amurya a, a an bini, esasanam zenan van kerlerine goldayını aldı. Sosyal medyini ulananları. K P S Y aktrisani Z durmayni ağar, kim alada edre. Komment sali tesciller bilen goradi. Gemiya gemiyadi, baryoya. İndi sezi ok. O aralıkta, barya akin adamlar ya mayamyaları mehur aktorya. Amurya okta bilen gatnayklarlar kabul etmek in K N Y L Y K ekindigini gerikes, klosekin dostları stilmura henizem.
Utur dugularını bardigi ve videozgin G R P gati ginandiklarını adarlar. Bu seze, metbugatta tizeden ekeleaik değer etti. Kibirleri amurya adanlarını dogri ve takik hasaplasa da, belekiler. Onu sezlerinin baryoya dugularına ziyan etirecekligine inanarlar. Alelede bolsa, bir zat. Anik, amurya okta bilen gatnaygi hasyunda kaladı. Huplerler alya akinarı. Gatnayklarınay puktalanandigay ve gercege bilelikte meylnama dindiklerine esirler. Amur kseli azneyi alip baray, durmayında. T Z bir sahipa gapi a endigi gerikes.